Ya bu azimet böyle mezarlıklarda sabahlayacaksa sonumuz hayır olsun. Yani geceleri böyle yollara düşecekse işimiz iş yani. Biz sokak sokak karıyı mı arayacağız ki? Ama daha neler.
Babaanne?
Babaanne, iyi misin?
Anneciğim niye haber vermeden gidiyorsun? Ya başına bir şey gelseydi oralarda?
Ay kız vallahi konuşamıyor. Kadına bir şey olmuş vallahi kafa gitmiş ben sana.
Menekşe.
Serhat, ne olmuş? Niye gitmiş mezarlığa?
Artık size söylemem gereken bir şey var. Abbas'ın eski sağ kolu vardı ya, Niyazi Çavuş. Dün bir itirafta bulundu.
Kurban olayım ne itirafı bu Zümrüt'ün kazayla mı ilgili?
Kazayla ilgili sayılır. Ama aslında esas konu bu değil.
Ne olmuş Serhat abi?
Niyazi Çavuş neyi itiraf etti Serhat?
Bunu söylemek hiç kolay değil. Ama bunu nasıl yapmış hiç anlamadım.
Ne yapmış Serhat abi?
Annemi, babamı, Adil amcamı Abbas öldürmüş.
Ge- gerçek mi bu Serhat?
Maalesef yenge. Ben zaten başından beri şüpheleniyordum ondan biliyorsunuz. Niyazi Çavuş da konuşunca taşlar yerine oturdu. Babaannem de bunu duyunca yıkıldı zaten.
Anne. Anne gel şöyle. Gel otur.
Vallahi bak adam ölüm makinesi kapı. Abav! Yani boşuna demiyor kızım şeytanın ürgüp şubesi diye. Adam önüne geleni öldürmüş, önüne geleni haklamış ya. Tövbe estağfurullah.
Yani anne, bana çok gerçekmiş gibi gelmiyor. İnsanın kendi kardeşlerini öldürmesi de ne bileyim.
Kızım yok, benim bu konakta artık hiçbir şeye şaşırasım kalmadı. Her şey olabilir. Entrika üstüne entrika. Sabah uyanış, cinayet haberleri, akşama doğru kaçma ve kaçırma, sonra uykudan önce mezarlık ziyaretinde kayboluş. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Yalnız anne, senin konağı hanım olma hayallerin de suya düştü. Azimet geri döndü.
Kızım bu azimet vallahi bak dokuz canlı emme bak ben sana diyeyim. Benim başka planlarım var. Ben öyle azimetin ölmesini beklemeyeceğim.
Kız anne, Abbas'tan ilham alıp kadına bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bana bak Mela, olayı sulandırma kızım Allah Allah. Ben böyle vahşetten, dehşetten hoşlanmam bilmiyor musun kız? Benim yolum baht yolu. Ben kızımı Meliha'mı Latif'le evlendirince dolayısıyla ya kayınvalide olacağım. Kayınvalide olunca da tabii ki Azimet'in yanındaki tahta oturacağım yavrum. Ha. Ne öfke? Aman aman evlenince geçer merak etme soyka.
Allah'ım benim de günahım vardı da. O katille bunca yıl aynı yastığa baş koydum ben. Sen de onun yüzünden küçücük yaşında öksüz ve yetim kaldın. Biz senin suratına nasıl bakacağız Serhat?
Yenge, ya sizin bir günahınız yok ki. Sakın onun işlediği günahları üstünüze alınmayın böyle. O zaman üzersiniz bunu.
Serhat haklı. Hani sonuçta kim bilebilirdi ki bu kadar ileri gidebileceğini?
Abi, özür dilerim.
Serhat abi. Abi bizi kabul edebilecek misin? Zor olmayacak mı her gün katilin ailesinin gözüne bakmak?
Latif, o ne demek Latif? Siz benim ailemsiniz zaten. Asıl siz olmazsanız da alırım ben. Bakın ben size yemin ediyorum. Sizin gözünüzden akan her damla yaşın hesabını soracağım ona. Bize yaptıklarının bedelini dört duvar arasında çürüyerek ödeyecek. Bir daha bu ailede kimsenin başı onun yüzünden yere eğilmeyecek. Hiç kimsenin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.